Bu ne? Al. Aa! Vay, gitti koluma, gitti gitti. Gitti koluma. Gitti. Gitti. Kolumanın silahını almam lazım. Alacağım. Tamam, şimdi ilerleyeceğim. Uzayda düzgün yürünmüyor. Niye ki? Durdum. Silah. Bam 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 bam. Silahı alamıyorum. Kolumamın silahını. Silah gitti. Gitti silah. Güzelim silah gitti. Ben kaç milyon dolar vermiştim bu silah. Aman ya, bende sekiz milyon dolar daha var. Sana dersini vereceğim. Bu ses ne? Yönetmen misin sen? Evet. Ben yönetmen Yahya'nın oyun atölyesi. Ne yapacaksın? Katı kişiler cezalandırma, cezalandırılmalı. Bacağıma ne yaptın? Artık bacağın olmayacak. Hayır, sakın, sakın. Oh. Yardım edin. Yardım. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım. Yardım edin. Daha az önce Mısır piramitlerine gittim. Şu an neredeyim? Yardım edin. Yönetmen, yönetmen. Bak sakın yapma. Bak bak. Sakalını daha yeni kafamın yarısı koptu senin yüzünden. Göremiyorum. Galiba kokutuyorlarımla ilerle. Havaya gitmem lazım. Belki oradan dünyaya atlayabilirim. <laughs> Hastane. <laughs> <laughs> Uzayda yakalayacağım. Tüfekle avlayacağım. Sonra onu dünyaya götürüp götürüp satacağım. Sonra vuracağım tam. Okla vuracağım. Yaşadım. Karşımda uzaylı var. Bunu acaba dayanabilecek mi? Al. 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 Bekle, oklar sekiyor bu uzaylıdan. Neden ki? Aman ya. Aa! Yanıyorum. Yanıyorum. Hazır mısın kardeşim? Aa! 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 Yönetmenin ses sesimiz yönetmenin ses tonuna benziyor bizim ses tonumuz. Oh, oh, oh. Hani uzayda ateş yanması imkansızdı? Dondum. En azından rahatladım. Oh. Rahat etraf ve güzel. Huzura varabilirim ilk defa. Diğer kardeşim burada ısıda oluyor. Ne yapıyorsun? Ben burada ısıdan yok oluyorum. Zaten ikimiz de deri kemik kaldık. Yoksa yönetmen diyor, farklı birisi diyor sanmayın. Yani ben diyorum Yahya'nın oyun atölyesi. Yoksa iyiler kayıp mı edecek? Bu dev robotlar kayıp mı edecek? İşte bunların üzerine bum bum bum.